Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyorum. Bu serimizde YouTube'da takip listenize almanız gereken bazı kanalları önereceğim. Benim takip ettiğim ve beğendiğim kanallar olacak bunlar. YouTube'da o kadar çok rezil kanal var ki böyle sizin zaman israfı yapacağınız. Tabi bunların çoğu eğlence kanalı, fakat eğlence kanallarının yanında yani böyle bilgi veren YouTube kanallarında olmasını mutlaka tavsiye ediyorum. İlk oynatma listesine Kadir Kuru ile başlayacağım. Her videomda bir kanal önereceğim ve bu videolar kısa kısa olacak. Mümkün olduğunca ben de kanallar hakkında kısa kısa bir bilgilendirme yapacağım. Neden Kadir Kuru ile başladım? Öncelikle onu söyleyeyim. Kadir Kuru markaların başarı hikayesinden bahsediyor. Ben de ilk onun YouTube'daki başarı hikayesinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle 20.000 abone ya da 15.000 abone de olabilir. İlk videosunu o zaman denk gelmiştim. Beğenmiştim. Epeyden beri de izlemiyordum kanalındaki videoları. Sonra son zamanlarda baktım, yani bu hafta baktım. Videoları bayağı bir çoğaltmış ve kalitesi günden güne artıyor. O kadar çok böyle zaman kaybedici kanalın arasında bunların olması güzel. Fakat YouTube algoritması bu gibi videoları önümüze çıkarmıyor. Neden? Faydalı çünkü. Önünüze ne kadar saçma sapan videolar varsa ya trendlere onlar girer ya da önünüze onlar çıkartır. YouTube algoritması bir şekilde karşınıza çıkartıyor. Öncelikle kanalın girişim hikayesini kendisi ana sayfasında anlatıyor.
Robert Frost'un bir şey
Burada bunu izlersiniz. Bu biraz amatörce video olmuş ama diğer videolarında ses kalitesi bundan çok çok iyi. Hatta bir yerde yorumlarda okumuştum. Biraz amatör olduğunu söylemişler ve ses kalitesinin kötü olduğunu söylemişler. Ben de aksine gayet beğendim ses kalitesini. Oturduğum zaman uzun soluklu izleyebiliyorum. Örnek veriyorum, yemek yerken veya bir işle uğraşırken arka planda açıp dinleyebilirsiniz. Veya çift monitör kullanıyorsanız, ben genellikle öyle yapıyorum. Ya yemek yerken izliyorum videolarını. Ya bence en önemli özelliği şu: gençlere vizyon katıyor. Buradaki bakın bahsettiği kanalların hepsi Türk girişimcilerin kanalları. Bu videolar hakkında olumsuz yorumlar yapanlar vardır. Fakat ben kesinlikle olumsuz yorum yapamam. Neden? Gerçekten çok bilgi verici videolar. Ha şöyle söyleyeyim, bakıyorsunuz eğlence videolarına, ben de çok sık içerik üretiyorum. Her şeyle ilgili böyle çerez gibi içerikler üretiyorum ama benimki biraz daha aramayla bulunabilecek içerikler. Bu kanaldaki videolara bakıldığı zaman, kanala girdiğiniz zaman her videoyu tek tek izleyebilirsiniz. Mesela benim örnek veriyorum kanalım böyle değil. Genelde benim kitlem aramayla geliyor ve ben sık video çekiyorum kendi mesleğimle ilgili olduğu için. Bu arkadaş atıyorum hani 1-2 gün atmıyorum hatta, yani videoların kalitesinden belli. 2-3 gün en az oturup araştırıyor, markaları okuyor. Daha sonra notlarını alıp bunları güzelce editleyerek videoları hazırlıyor. Özel olarak şunu söyleyebilirim. Markaların kuruluş hikayelerini, vizyonlarını, ne gibi yollardan geçip günümüze kadar geldiklerini anlatan videolar hazırlıyor. YouTube'daki öğretici kanallardan bir tanesi. Videoyu çok da uzatmadan bitireceğim. Girin bir şöyle kanalınıza göz atın. İlla dikkatinizi çekecek bir başlık vardır. Bir tanesinden başlayın izlemeye. Beğenmezseniz bir tane daha izleyin. Beğenmezseniz farklı bir videoya geçin. Ama illaki dikkatinizi çekeceğini düşünüyorum. Bu kanal eğer dikkatinizi çekmiyorsa, sizin hitap eden bir kanal değilse muhtemelen öğrenmeyi sevmiyorsunuzdur.
Kendisine şuradan katıl butonuna katılarak da destek verebilirsiniz. Daha güzel içerikler üretmesini istiyorsanız. Mesela bir arkadaş demiş ki mikrofon kalitesi iyi değil demiş. Kardeşim o zaman şuradan katıl butonuna bas. Zaten adamın geliri arttıkça kendine daha kaliteli ekipmanlar alacaktır. Videoların kalitesi de artacaktır. Yani bakıldığı zaman abone sayısı ve hakkında kısmındaki izlenme istatistiklerine bakıldığı zaman gelirin de zaten YouTuber'lar Türkiye'de büyük vergiler veriyorlar. KDV'sinde kendi dönükleri için. Hani %40'a varan vergiler veriliyor. Bunun yanında farklı giderleri de var. Başlangıçta para için yapıldığını pek düşündüğüm bir içerik üreticisi değil. Bunu tavsiye ettiğim YouTube kanalları listesine alacağım. Takip etmenizi öneririm.